Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde biraz soğuk enerjilerde olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin bugünün enerjisinde. Ee, daha çok böyle kendini göstermek istemeyen bir enerjide. Böyle maske taktığı, duygularını, hissettiklerini ya da aklından geçenleri, planlarını e, dışarıdaki insanlara çok da yansıtmak istemeyen enerjilerde olduğunu söyleyebiliriz. İlham perisiyle beraber aslında yaratıcılığının yüksek olduğu bir sürecin içerisinde. Ancak burada biraz şey bir enerji var. Ee, insanlar bilmemeli, insanlar görmemeli dediği, insanlara karşı ya da çevreye karşı bir e, negatif bir bakış açısı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Burada sanki e, düşüncelerini ya da kendisini dışarıya gösterirse eğer e, birçok şeyin e, olumsuza döneceğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. Beklenilen ve arzulanan her neyse e, kısa bir zaman içerisinde gerçekleşmişten konuşamıyorum bugün. Sabırsızlık, e, hangi konuda olursa olsun yargılamaktan kaçın kartı, dikkat çekme, yeni bir iş ya da aşk kapısı, iş ve aşk hayatında karmaşa yaşamak dedi. E, bu sürecin içerisinde aslında yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde geliyor aklınızdaki kişi. Bazıları için iş hayatında, bazılarının için de özel hayatla ilgili yeni bir başlangıç yapma isteği var. Ancak burada ne kadar bu yeni başlama isteği yüksek olsa da e, korkular var ve yargılamalar çok fazla. Burada çok hani ince eleyip sık dokumak denir ya, bunun daha böyle karamsar bir e, durumu içerisinde diyebiliriz. E, burada daha çok böyle karşısındaki insanları çok fazla yargılayan, belki kendini daha üstte gören, kendini çok böyle iyi, biraz egosu yüksek biri olabilir. İşte beğenildiğini, ilgi gördüğünü düşünen enerjilerde olarak geliyor aklınızdaki kişi. İstediği şeyleri elde etmek için çabalıyor ee, ama biraz sabırsızlık durumu da var. Yani hemen olsun, hemen olsun dediği ve o enerjileri biraz da e, bloke ettiği bir sürecin içerisinde aslında. Ciddi bir kafa karışıklığı da var. Şimdi burada aslında bir yola çıkmak istiyor ee, ama bu yolun içerisinde yaşayacağı zorlukları da göze almak istemiyor, alamıyor. E, o yüzden de aslında yapıp yapmama isteğiyle, harekete geçip geçmeme isteği içerisinde e, gidip gelen bir enerji içerisinde. E, burada Çok şey hissettirdi. E, açılımın başından beri konuşamama durumu. Belki de kendini ifade edememe durumu. Bunu çok fazla hissediyor olabilir. E, sevgisiz biri olarak, yani en çok bu geçti. E, kartların hissettirdiği sevgisiz, soğuk bir enerjisi var. E, içte böyle değil sanki ama dışta böyle görünmeyi tercih eden, e, belki kendine bile bu e, şekilde yaklaşan bir enerjisi var diyebilirim. Çok fazla yargılayıcı biri olabilir. E, şimdi değersizlik birçok kez söylemişimdir ama sürekli takip eden arkadaşlar bilir. Değersizlik duygusu yaşayan kişiler iki taraflı yansıması olur. Biri ego o kadar yüksek olur ki o değersizliği kapatabilmek adına, dışarıdaki insanların görmemesi adına e, uzaktan baktığınızda ne kadar kendini beğenmiş, ne kadar böyle işte egosu yüksek biri olarak adlandırırsınız ama o kişide de değersizlik duygusu vardır. O yüzden bu enerjilere geçmiştir. Diğer taraftan da bazen değersizlik duygusu da e, daha böyle silik enerjiler oluşturur. E, Burada da daha çok böyle değersizlik duygusunun dan kaynaklı egosal o karşısındaki kişileri yargılayan, hiçbir şeyi beğenmeyen bir enerji olarak kendisini gösteriyor aklınızdaki kişide. Ve kendini çok rahat e, ifade edemeyen biri olabilir. Yani burada nasıl söyleyeyim? Yani isteklerini, arzularını çok böyle dile getiremeyen, işte A diyecekken Z diyen enerjilerde biri olabilir bu kişi. Kendini ifade etmeyle ilgili çok ciddi sorunları olabilir. Ee, aynı zamanda bununla ilgili yani fiziksel olarak da boğaz bölgesinde e, bazı sorunlar genel manada yaşayan biri olabilir aklınızdaki kişi. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım bugünün enerjisinde neler yaşayabilir dediğimizde Sihirbaz, Asa Prensi ve Kupa Dörtlüsü geldi. E, Değnek Prensi. Şimdi değnekler bize tutkulardan bahseder, arzulardan bahseder. Değnek Prensi de yeni başlangıçlardan bahseder aynı şekilde. Yeni bir ilişki, yeni bir anlaşma, yeni bir iş, bakış açısını değiştirmekten, daha farklı e, yol ve yöntemler aramaktan bahseder bize. Şimdi burada aslında biraz önce gelen kartlarla beraber aklınızdaki kişi yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde. Dediğimiz gibi bazıları için iş, bazıları için özel hayat, bazıları için de ikisi beraber de olabilir tabii ki. Ee, şimdi bugün enerjisinde daha çok çabalaması gereken, yeni bir başlangıç için, başlangıç için çabalaması gereken bir sürecin içerisinde olduğunun farkında. Ee, ama bunu göze almak istiyor bir taraftan. Çünkü bunu yaparsa, yani bu harekete geçerse, burada atılması gereken o adımı atarsa, harekete geçerse çok güzel karşılığını alacağını biliyor. Sadece o sürecin içerisinde o çabalama, emek verme durumları onu korkutuyor. Ee, biraz böyle almaya odaklı biri olabilir. Çok fazla verme enerjisinde olmayabilir. İşte dediğimiz gibi duygularını göstermeyen biri olabilir. Gösterirse çünkü yara alacağını düşünen biri olabilir. Neden bu durumun içerisinde dediğimizde sihirbaz, hayat ağacı ve kavuşmak kartı geldi. Kökleriyle alakalı bazı durumlar olabilir. Ee, geçmişten gelen bazı blokajlar olabilir. Geçmişten gelen bazı duygular, e, inanç kalıpları olabilir bilinçaltında aklınızdaki kişinin. Ee, özellikle ikili ilişkilerle ilgili buradan özellikle şunu söyleyebilirim. Kavuşmak, yani hani genel olarak vardır ya bazı tanımlamalar, işte ne kadar zorluktan geçersen, ne kadar sorunları atlatırsan aşkın o kadar büyük olur gibi gibi. İşte gerçek aşklar daha çok sorun olur, işte zor kavuşan kişiler gerçek aşka sahiptir gibi bu tarz böyle bir inançlar olur ya. Aklınızdaki kişide de böyle bir e, köklerden gelen bir inanış olabilir. Yani e, kavuşmayla ilgili bir karması olabilir. E, nasıl diyelim, örneğin bir ilişki içerisine giriyordur, işte nişanlanmıştır, hep evlilik aşamasına geldiğinde sorunlar yaşamıştır ya da hep ilişkilerde yara alıp yarım kalan durumlarla e, yüzleşiyor olabilir aklınızdaki kişi. Ama bu daha çok köklerden gelen bir durum olarak görünüyor. Kendi hayatında çok fazla net görünmese de, ki görünüyor da olabilir bazıları için ama e, bu döngülerden geçmiş olabilir dediğim döngülerden. E, ama görünmese bile köklerden gelen bir e, inanış var. Sihirbaz kartıyla, özellikle sihirbaz kartında şöyle bir şey vardır. E, anlamlarından biri her şeyi yapabilme gücünden bahseder ama farklı bir anlam olarak da e, karşısındaki kişiye, kişiye karşı böyle m, istemsizce çekilme, büyülenmiş gibi tutulma, çekilme durumları vardır. E, burada biraz böyle m, köklerden gelen işte gerçek aşk olması için şöyle olmalı e, gibi gibi böyle blokajların olduğu, e, çok severse, çok m, duygusal olarak bağlanırsa zarar göreceği gibi inanışları olabilir aklınızdaki kişinin. O yüzden de şu an bu harekete geçememe ya da o yapsam mı yapmasam mı ya da çaba sarf etmeli miyim durumu daha çok buradan kaynaklı görünüyor. Umarım burayı anlatabildim. Şimdi enerjiler böyle devam ederse neler olabilir dediğimizde Kupa dörtlüsü, acı çekmek ve dağ kartı geldi. Ee, biraz sıkıntılı bir sürecin içerisine girecek diyebiliriz. Yani bu kafa karışıklığı devam edecek gibi görünüyor. Çünkü dağ kartı zorluklardan bahseder. Ee, Kupa dörtlüsü de aslında karamsarlıktan bahseder. Aslında kişiye sunulan imkanlar vardır. Sistem tarafından o çıkış yolu, kurtuluş ya da istediği alana geçmesi adına mesajlar gidiyordur. Ama o kadar büyük bir karamsarlığın içerisindedir ki hiçbir şey göremiyordur.
Burada da böyle bir durum var. Aklınızdaki kişi daha çok böyle acı çekmeye odaklı. Yani bazen böyle hani dedim ya biraz önce köklerle alakalı. Bazı inanışlar işte acı çekmeliyim. Şimdi mesela değersizlik duygusu var diyelim. Ben zaten güzel şeylere layık değilim, acı çekmeliyim, ben bunu hak ediyorum gibi inanışlar olabilir. Kök inançlar değişiklik gösterir, kişiye özeldir ama bu tarz e, inanışlar olabilir. E, bazen şimdi numerolojik olarak da baktığımızda mesela kalp çakrası boş olan kişilerde şöyle bir şey oluyor. E, şöyle bir ruhta inanış oluyor. Diyor ki kalp çakramı açabilmek için acı çekmeliyim. Acı çeke çeke bu alanı şifalandırmalıyım gibi bir inanış oluyor. Ee, ama oradaki asıl e, bize gösterilen, gösterilmesi gereken ders sevgiyle, sevgiyi almayı öğrenerek o çakrayı e, doldurmaktır. E, ama ruh bunu daha farklı algılayıp daha çok böyle acı çekme odaklı olabiliyor. Burada böyle bir durumda olabilir. Birçok olan şeyden bahsetmiş olabilirim. <laughs> Alana girmiş olabilirim. E, umarım anlatabilmişimdir. Ama çok net şunu söyleyebilirim. Bu e, sizin ortak ilişkinizin içerisinde de olabilir ama daha çok aklınızdaki kişi gibi hissettirdi. Şimdi sizin kartlarınızda da belli olur da. E, konuşamama durumu var. Yani belki bir sorununuzu anlatamıyorsunuz, belki oturup konuşamıyorsunuz e, ya da konuşmaya çalıştığınızda çok ciddi böyle e, birbirinize m, karşı bir iletişim sorunu çıkıyor. Yani mesela diyelim ki siz barışma adına yaptığınız bir konuşmada karşı taraf bunu ayrılık konuşması gibi algılayıp oradan bütün gemileri yakma e, durumuna geçebiliyor olabilir. E, anlaşamama, birbirine anlatamama durumu var olarak görünüyor. Şimdi bugün siz neler yaşayabilirsiniz buna bakalım. Temizlenme ve arınma kartı düştü e, ve iyileştirme şifa kartı geldi. Çok güzel. E, ikiz alev kartı geldi. Sürekli takip eden arkadaşlarım bilir. Ben ruh eşi, ikiz alev vesaire böyle tanımlamalar yapmayı doğru bulmuyorum. Yapan arkadaşlarıma saygım var ama e, çünkü bu e, tanımlamalar biraz sıkıntılı süreçlere doğru götürebiliyor. E, bu tanımlamaları yapabilmek için çok ciddi bir değerlendirme yapılması gerekiyor. Kişiler daha çok bağlanma stilleri, duygusal açlıkları vesaire durumları karıştırıp e, ikiz alevim, ruh eşim diyerek karşısındaki kişiye kendini sömürmesi, kendini sömürmesine izin verebiliyor. Maddi, manevi. O yüzden e, çok ince bir çizgi. E, o yüzden ben böyle tanımlamalar koymuyorum dedim. Hemen <laughs> devam ediyorum. E, şimdi burada ama e, ikiz alev kartının bize aktardığı aslında burada çok ciddi bir duygusal e, çekim enerjisinin olduğu birbirinize karşı. Temizlenme, arınma ve iyileştirme şifa kartları geldi. Günün enerjisinde daha çok böyle arındığınız, arınmaya niyet ettiğiniz bir gün olacak diyebiliriz. Şifanın size sunulduğu, sistem tarafından da bu durumun desteklendiği bir sürecin içerisinde olacaksınız. Ee, çok şey hissettirdi. E şimdi şifa kartında normalde böyle bir anlam olarak e, söylemem ama yani bugün enerjisini hissettirdiği şey şu: özellikle fırsat olan arkadaşlarım çakraları üzerine bir çalışma yaparsa bugün, çakralarını dengeleme adına bir çalışma yaparsanız çok çok güzel etkileri olacak diyebilirim. Özellikle ilişkinizle ilgili durumları şifalandırabilmek adına diyebiliriz. Çakraları üzerine çalışabilirsiniz bugün. Bunun yanı sıra yani daha çok bugünün enerjisine daha çok böyle temizlenme enerjisi, şifalanma enerjisi aktif olacak. Aranızdaki çekimi de bu şifayla beraber aranızdaki enerjilerin de daha böyle temizlenmesi, şifalanması adına güzel bir imkan olacak diyebiliriz. Bu çalışmayla beraber aslında genel bir arınma içerisindesiniz. İlahi güçler tarafından korunmak, negatif enerjilerin gitmesi, kötülüklerin size ulaşamaması kartıyla beraber. Şimdi daha çok evlilik, yuva kurma, bu tarz durumlar ve konularla ilgili çok ciddi beklentileriniz olabilir, istekleriniz olabilir. Artık evlenmek istiyorum diye olabilirsiniz. Ya da bir evliliğin içerisindeyseniz o evliliğin bitmesini istiyorsanız bu evlilik bitmeli diye olabilirsiniz. Genel olarak bu evlilik konularıyla ilgili diyelim. Artık üzerinizdeki hani derler ya ölü toprağı var. O e, enerjinin üstünüzden gittiği bir sürecin içerisine doğru giriyorsunuz. E, artık sistem tarafından da desteklendiğinizde hissettiğiniz bir sürecin içerisinde olacaksınız. E, çok güzel geldi. Şimdi bu kartta da aynı şekilde e, zorluklarla mücadele ve sıkıntıların kısa sürede bitmesinden bahseder. E, çok güzel enerjiler. Özellikle aşk acısı çeken, e, eskiyi unutamayan, yeniye kapı açamayan kişiler için. E, burada illa bir kişiden ayrılmak gibi düşünmeyin. Burada e, bir duyguyu bırakmak olabilir, bir inanışı bırakmak olabilir. İşte kötü bir şey yaşamışsınızdır. Hem kopamıyorsunuzdur aklınızdaki kişiden, hem de o olayı unutamıyorsunuzdur. Burada belki o olayı unutabilmek adına bir şifanın gerçekleşeceği bir sürecin içerisinde olacak olabilirsiniz. Yani bir şifalanma var. Geride bırakmayı artık başarabildiğiniz bir sürecin içerisine doğru gireceksiniz. Bu da şifalanmayla olacak. Genel olarak çok güzel geldi. Arındığınız, şifalandığınız ve bırakmanız gereken şeyleri bıraktığınız bir sürecin içerisinde olacaksınız dedi kartlar ve sistem tarafından da korunduğunuzu hissettiğinizi, hissedeceğinizi söyledi bize. Güzel geldi. Umarım bu enerjileri devam ettirebilirsiniz. bir, iki ve üç olarak kart seçin lütfen. Bugün en çok neye dikkat etmeniz gerektiğine bakalım. E, bu arada şunu söyleyeyim. Sizin kartlarınızla beraber konuşmayla ilgili hiçbir şey hissetmedim. Bu daha çok aklınızdaki kişinin konuşma ile ilgili, iletişimle ilgili e, sorunları olduğunu bize gösteriyor olabilir. Bazıları için en azından. Ki bunu e, yani söylediğimde bu durumu yaşayan arkadaşlarım zaten evet demiştir. O arkadaşlar üzerine alınabilir. Diğer arkadaşlar sadece şu anki bir iletişimsizlik gibi düşünebilirsiniz.
Bir seçen arkadaşlarım, ev kartı ve kupa kraliçesi. Ev kartı bize aile ve düzene yönelik meseleleri, haneyle ilgili mevzuları bahseder. Kupa kraliçesi bize artık daha böyle dengeli bir enerjiye geçmekten, sevgi dolu bir süreçten, güzel enerjilerden bahseder. Kendini dinleme ve sezgilere yönelme durumlarından bahseder. Özellikle aileyle ilgili bazı bağımlılıklarınız varsa, yani burada daha çok böyle kendi ailenize karşı çok fazla korumacı, çok bağlı bir enerjiniz varsa, burada bazı şeyleri değiştirmeniz gerektiğinin farkına varmanız gerekiyor diyebilirim. Aileyle ilgili bazı kişilerle ilgili de sıkıntılı bir süreçten geçiyorsanız sezgilerinize güvenmeniz gerekiyor diyebilirim. Daha sakin olmaya çalışın ama e, örneğin sezgileriniz diyorsa ya bak tamam akraban şuyun buyun ama bak dikkat et diyorsa dikkat edin. <laughs> Bunu söyleyebilirim. Sezgilerinizin çok aktif olduğu bir sürecin içerisinde olacaksınız. Ee, özellikle aileyle ilgili neyse kafanıza takılan şey sezgileriniz size doğru cevabı verecek diyebilirim. İki seçen arkadaşlarım. Bağımlılık ve para şövalyesi geldi. Şimdi para şövalyesi, tılsım şövalyesine baktığımızda e, tılsım şövalyesi şövalyelerin içerisinde en ağır hareket eden enerjidir. Sabırdan bahseder. Doğru zamanı beklemekten ve güvenden bahseder bize. E, ve düşünceleri uygulama süreçlerinden bahseder. Burada harekete geçmeyle ilgili bazı sorunlarınız olabilir. Bu daha çok bağımlılıktan kaynaklı diyebilirim. E, yani işte garantici biri olabilirsiniz. E, işte nasıl söyleyeyim onu? Hmm, her şey doğru olsun, mükemmelliyetçi bir yapınız olabilir. E, vesaire vesaire. Yani harekete geçmeniz gereken konularda, özellikle para diyebilirim bu konuya, iş hayatı olabilir. E, harekete geçmeniz gereken konularda geçemiyorsanız eğer, ama bunu geçememe gibi algılamazsınız büyük ihtimalle, şöyle olabilir. Şimdi mesela diyelim ki bir iş yapıyorsunuz. E, o işle ilgili bir reklam, örnek olarak reklam vereceksiniz. Ama diyorsunuz ki ya bak ben şunu da öğreneyim de kendi yetersiz hissettim. İşte şunu da öğreneyim, şurayı da tamamlayayım, ondan sonra vereyim. E, burada bir korku, bağımlılık, yetersizlik olabilir. E, bazı düşünceleri böyle saplanma durumları olabilir. E, bu yüzden burada harekete geçmenizi engelleyen bir düşünce yapısı, bir inanış ya da bazı kişiler olabilir. Buraya bakmanızda e, fayda var diyebilirim. Harekete geçmenize engel olan şey ne? İlişkilerle ilgili eğer bu harekete geçme durumu, gerçek bir ilişki isteyip istememem konusunda e, ki düşüncelerinizi değerlendirmenizde fayda var diyebilirim. Ya da aileye karşı bir bağımlılık varsa oraya bakmanızda fayda olabilir. Üçü seçen arkadaşlarım. Asa Kraliçesi ve Ay kartı geldi. Ee, Asa Kraliçesi, Değnek Kraliçesi Yeni başlangıçlardan bahseder aslında bize. Bağımsız, özgür olmaktan ve kendi inisiyatifini almaktan bahseder. Burada artık korkularınızın üzerinden gelmeniz gerekiyor, üstesinden gelmeniz gerekiyor diyebilirim. Her neyse korkular harekete geçmenize, özellikle tutkularınızı yaşayabilmek, tutkularınızla ilgili adımlar atabilmekle ilgili. Yeni bir iş olabilir, mutsuz olduğunuz işi bırakıp istediğiniz işe geçmek olabilir. Ee, ya da gerçekten böyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler vardır, ailedir, şudur budur fark etmiyor. Bırakamadığınız, kendinizi hep böyle ikinci plana atmanıza sebep olan e, inanışlar, korkular neyse bunları geride bırakmanız gerektiği ve en başta kendinizi seçmeniz gerektiğine dair bir mesaj geldi. Buna dikkat edin lütfen. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.